Herkese selamlar arkadaşlar, ben Corito. Bugün sizlerle birlikte nasıl prestij alınır onu göstermek istiyorum. Merak etmeyin, ben bu işin içinden geliyorum. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Hani bazı arkadaşlar bilmeyenler de var, bilenler var. Ben bu videoyu çok uzatmayacağım. Diğer YouTuber'lar gibi benzetmeyin beni. on beş dakikayı da uzatmayacağım. Sadece üç dört dakikalık bir video olacak. Şimdi bu prestij nasıl alınır? Böyle bazıları demiş ki bu Türkiye şimdi konum. Bu en kötü adalar işte Afrika adayı çekince orada birinci olursak prestij almışız. Asla öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi sizden şöyle bir şey bahsedeceğim. Ben bu prestiji Surge ile aldım. Bakın şimdi göstereceğim hemen size. Bak benim Surge'üm şu an bin sekiz yüz on iki kupadan düşmüş. Daha geçen kupa ligi bitti. bin sekiz yüz on iki kupadan düştü. Yani sekiz yüz kupa gitti Surge'e. Yani nasıl aldım? Şimdi ben bir dünya sıralamasına giydim. Şimdi savaşçılarda mesela bak görüyor musunuz? Bak bunlar hepsi prestij alabiliyor. Tabi sezon bitene kadar. Eğer sezon biterken siz bir savaşçı ile dünya sıralamasında kalırsanız, sadece bir savaşçı ile sezon biterken bir dünya sıralamasında kalırsanız o zaman hesabınıza prestij gelecektir. Şimdi bak mesela bunlar sezon biterken bunlar eğer dünya sıralamasında kalırsa bunun hepsi prestij gidecek. Anladığınız kadarıyla. Şimdi mesela bak Griff'te bunlar hepsi prestij alabiliyor. Yani dün sezon biterken mesela şurada sezon otuz iki gün var. otuz üç gün, yirmi iki saat daha var. İşte otuz üç gün sonra eğer hala dünya sıralamasında kalmaya başarırsa işte hesabına bu gelecekti. Umarım anlatabilmişimdir. Bu kadar kısalık videoyu bence yeterliydi. Zaten eğer bilmeyen arkadaşlar için de video çekmek istedim. Yani eğer e, çok sıkıntı, yani böyle şey diyorlar. Ha ben nasıl alırım diyor. Hala çözemeyen insanlar var. Bazı konuma göre aldıkları da düşünenler var. Şimdi mesela bak bu dünya sıralamasında bak adam yüz on iki yapmış. Çünkü yüz on iki tane karakterle dünya sıralamasında kalmayı başarmış sezon biterken. Zaten adam yüz elli bin kupa yapmış. O yüzden bunu alması gayet normal bir şey. Çünkü üç sezonda kupa kasıyor Jason. Yani ben hepsini tanıyorum oralar. O yüzden şöyle bahsetmek istedim. Bugünlük video bu kadardı. İnşallah anlatabilmişimdir. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Videoyu kapatıyorum. Prestij nasıl alınır videosunu çekmek istedim. Anlamayan arkadaşlar için de video yapmak istedim. Hemen videoya son verelim. Görüşmek üzere.